Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. on Mart Pazartesi Şanlıurfa yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Şanlıurfa'da sekiz koşulu bir program var. Altılı ganyanımız, bir tane altılı ganyanımız olacak. O da üçüncü koşuyla başlayacak. Ee, tabii ki bizler birinci koşuyla birinci dörtlü ganyan oynayacak, yedi piyasa oynayacak arkadaşlar için bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Tüm yarış severlere bol şanslar diyelim sevgili dostlar. Evet, geçelim koşularımıza. Birinci koşuyla itibaren birinci dörtlü ganyanımızın açılışını yapacağız. Saatlerimiz on yedi kırk beşi gösteren Maiden. dört yaş Araplar bin dört yüz kum on safkan yer alıyor. Evet, baktığımız zaman küçük Ofiyon e, İsa Akyavuz'da e, ben yarın e, bu grupta şansının bir iki adım daha e, yüksek olduğunu düşünüyorum. E, kazanmaya yakın gibi gördüm. E, ben yedi ilk tercih yapacağım ama yanına tabii ki e, burada çekindiğim e, son yaptığı yarışlarda güzel e, dördüncülük elde eden dört nolu Safkan Ferit Yardımcı'yla e, ve de altı nolu Safkan İsa Katar'la burada bir diğer şanslı isim olarak gördüm. E, yedi, dört ve altı benim bu koşu için sıralama. Hatta bu üç safkanı da ayrımsız e, bir ikili deneyeceğim. Hatta üçlü bahis, ikili bahiste deneyeceğim e, safkanlar. Yani yedi dört altı, yedi dört altı girip bir sıralı ikili. Sonra yedi dört altı, yedi dört altı, bir daha yedi dört altı diyerek bir sıralı üçlü bahiste deneyeceğim. E, yani gelirse güzel bir üçlü bahis alırız diye düşünüyorum. Evet, sıralamamız yedi dört altı şeklinde birinci koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, ikinci koşu şartlı üç yamak iki sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at binecek. iki bin metre kum, dört yaşlı Araplar, sekiz safkan yer alıyor. Evet, burada e, Derbeder Ali e, Ahmet Hasan Bayarlı ilk defa start alacak. Yaptığı son iki koşusunu e, baktığımız zaman Adana'da ikinci bin iki yüzde ama Şanlıurfa'ya geldiği zaman e, Levent Laptik'te güzel bir koşu çıkarttı. Yamak bir sınıftaki apranti koşusuyla handikap on dördü kazanmasını bildi. Şimdi Yamak iki apranti sınıfındaki arkadaşlar binecek. İki e, Derbeder Ali ilk tercihim. E, bunun tabii ki en ciddi rakibi o da Abdullah Çankaya eşliğinde e, piste çıkacak. O da Şanlıurfa pistinde iyi koşular çıkartan, mesafe uzadı. Çünkü şartlı üç, e, handikap on dört, bin yedi yüzde e, iyi koşular çıkartıp kazanan Şahtayım. Bir nolu safkanı da yazmamız doğru olacak gibi geldi bana. E, sıralamam iki ve bir şeklinde oluştu ikinci koşuda yer vereceğim isimler. Evet, geçelim bir diğer koşu, üçüncü koşu. Bu arada e, Adana son koşuda sahadaki arkadaşların e, katkılarına son koşuya kadar geldik ama orada da altı yedi atımız vardı. on iki nolu safkan geldi. yirmi dokuz bin T L verdi. E, son koşuda yattık sevgili dostlar.
E, gerçekten güzel bir kurgu vermişlerdi. Ama e, maalesef olmadı. E, sahadaki arkadaşlara da buradan sevgilerimizi gönderelim. Hatta e, demin de konuştuk, aradılar bizi. Abi dedi, son ayakta yattık, kusura bakma dedi. Yani önemli değil. Yani bu at yarışı, yani bunun da yüzde yüz bileni de yok. Sizler yani beşinci koşuya kadar geldik. altıncı koşu, yani son koşuya kadar geldik. Heyecan yaşattım. Ben teşekkür ederim dedim kendilerine. Bakalım e, akşam da zaten e, İzmir'e, özür diliyorum Adana dedim, kusura bakmayın sevgili dostlar. İzmir'de beşte kaldık. İzmir'deki arkadaşlarla görüştük. Adana'da da bir kurgu aldık zaten, onu paylaştık. Bakalım e, nasıl bir sonuçta ayrılacağız e, Adana'da. Evet, geçelim e, koşularımıza. Üçüncü koşuyla altılı ganyanımız başlıyor demiştik. Evet, burada baktığım zaman iki nolu Şirin mi Şirin, e, yani burada e, kumaş olarak, kalite olarak baktığımız zaman ön planda sırıtan bir isim. E, Mustafa e, Mehmet Şakir'le start alacak ilk tercih edeceğim Safkan. Sonra beş nolu Calibe Yavrusu İsa Akyoz'da. yedi nolu e, Gayecan Burak Bektaş'la yedi üç yaptılar. Son koşusunda kıpırdanmalar gözlendi. İyi koşular çıkartıyor çünkü uzunu da iyi koşar. Elazığ'da şartlı beş bin dokuz yüzü bu mesafede kazanmıştı. yedi. Sonra üç nolu Remili Kız. Burada Burhan Sarıdal eşliğinde bir iyi bir kötü. Yani eğer e, çıkıp gene liderliği büyük ihtimalle isteyecektir ve de alacaktır. Bunu kovalayacak kimseyi de göremiyorum ben. Eğer arka grubu uyutursa bir sürpriz yapabilir. Dikkat diyeceğim. Yani burası iki beş yedi üç diyeceğim ama çizgi çekeceğim. Ee, bir üç ismim var. Bir nolu Melisa Kızı, on bir ve altı, bu safkanları da dikkat diyebilirim. Sevgili dostlar, bu koşu için önerilerim bu şekilde. Evet, geçelim dördüncü koşu, altılı ganyanımızın ikinci ayağı, beşli ganyanımız başlayacak. Handikap on dört dört ve Kore İngilizler bin dört yüz kum, on altı safkan, kalabalık bir grup. Evet, koşuya baktığımız zaman ben buraya bayağı bir kalabalık geçeceğim sevgili dostlar. Yani temkinli geçmemiz doğru olacaktır. Burada bir nolu safkanla başlayacağım. Mehmet Emin Doğan eşliğinde ilk tercihim olacak. iki nolu safkan Ortak Güç Ferit Yardımcı'yla. Sonra üç nolu safkan Silver e, Sword e, Apranti Arkadaşım Yunus Çelikbaş'la e, mutlaka değerlen. dört nolu Baba Hamdi Mehmet Şakir eşliğinde. altı nolu Igobor İsa Katar'la. on bir nolu Safkan İsa Akyoz'la. on beş Boksör Ahmet ve de on nolu Gözü Kara Batım diyeceğim Burak Bektaş eşliğinde. bir, iki, üç, dört, altı, on bir, on beş ve on şeklinde.
Evet, geçelim beşinci koşu handikap on üç. dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre kuma çıkacak. on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. İkinci dörtlü ganyanda bu koşuyla başlıyor. Evet, burada Kral e, Cevheri diyeceğiz. E, üstündeki apranti arkadaşımız da Ahmet Hasan Bayar eşliğinde piste çıkacak. İyi koşmasını bekliyorum. Sonra dört nolu e, Demir e, Oğlu Doğan İsa Akyoz'da son ikinciliği gayet tatminkar. Sonradan üç nolu Şalkızı Abdullah Çankaya'yla, iki nolu Sidar Bey Ferit Yardımcı eşliğinde ve de altı nolu Özümberk diyeceğim Burak Bektaş'ta bu sürprizde önereceğim bir isim. Yani bir dört üç iki çizgi altı sürpriz adayım. Evet, geçelim altıncı koşu şartlı beş, dört ve yukarı Arapların bin üç yüz metre kum on safkan yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, burada banko ismim olacak. Bilir kişi İsa Akyavuz'da koşuyu kazanmasını bekliyorum. Ee, mesafe şimdi baktığımız zaman mesafe bin üç yüz ama e, ben yine de etkili koşacak. Çünkü, çünkü sonlarda gerçekten çok etkili gelen bir isim İsa Akyavuz'da. Ee, yarın yine tekrar ikinci birinciliğe üst üste uzanmasını bekliyorum. Yarın benim banko ismimdir. Banko olarak değerlendireceğim bir isim. Evet, burada bir ve iki nolu safkanları e, değerlendirebiliriz. İkili ve sıralı üçlü bahis için beş bankom, bir ile iki ikili ve üçlü bahis için önereceğim isimler. Evet, geçelim yedinci koşu maiden dört yaş Araplar bin dört yüz kum on safkan yer alacak. Burada da bir bankom olacak sevgili dostlar. Yarın kaçıp bitirmesini beklediğim bir isim var. O da e, üstüne Ferit Yardımcı'ya da denk geldi. Yani ne zaman tek atsaz, ne yapsaz, ne etsez yani bir türlü olmuyor. Olmuyor, olmuyor ama bakalım yarın e, yani Mol, Malfoy yani bu safkanda tek atmasam olmaz diye düşündüm. E, çünkü gruba baktığım zaman şöyle bin dört yüzde yani bu safkanı da kovalayacak da kimse yok. Ferit'le çıkıp liderliği alıp bir solukta bitirebilir. Yarın ben yapacak bir şey yok. İkinci kez Ferit'le buluştu. Benim dört nolu safkan banko ismim olacaktır. İki banko üst üste geldi. Yani ikili deneyecek arkadaşlar için burada iki ve bir nolu safkanlar yine e, ikili ve sıralı üçlü bahis deneyecek arkadaşlar için önereceğim isimler. Evet, geçelim sekizinci ve son koşu handikap on dört. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kuma çıkacak. on sekiz safkan yer alıyor. Ekürlerimiz var. beş nolu Kızımsın'la on altı nolu Safkan Ekürü, bir diğer ekürümüz on nolu Semiham ve de on dört nolu Krazlı, e, Kirazlı Dere ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da kuponumuza beş isim olacak. Onlar sırayla şu şekilde: Lady Isis Hasan Altundağ eşliğinde piste çıkacak. dokuz nolu Safkan yaptığı son koşusunu Şanlıurfa bin sekiz yüzü kazandı. Ondan önce gayet başarılı koşulara sahip olan bir isim. Hasan Altundağ'la bakalım ilk buluşmasında e, birinciliğe uzanabilecek mi? Ben yakın gördüm. dokuz ilk tercihim. on nolu e, Semiham Ahmet Ali Aktürk eşliğinde etkili koşmasını bekliyorum. O da uzuna çıkacak. bin yedi yüz işi gayet başarılıydı. Etkili koşan bir isim. E, ekür avantajı da elinde, mutlaka yazalım. Sonra iki nolu Toyo Ferit Yardımcı eşliğinde kendi safkanları yazacağız. Sonra sekiz nolu safkan Emirganlı Kız İsa Katar'la ve de on iki nolu Can Bebiş'e çok çok dikkat, dikkat Yunus Çelikbaş eşliğinde. Sıralamam dokuz, on, iki, sekiz ve on iki şeklinde. Son koşu için önerilerim bu şekilde sevgili dostlar, Şanlıurfa programı için. Evet, hem Bursa hem Şanlıurfa, Şanlıurfa programı için tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık.